Tropikal Toprak'tan herkese merhaba. Havai daldırma yöntemi ile alakalı videomuz vardı. Keçi boynuzu harnupla ilgili. Bunun sonucunu görmek isteyen arkadaşlarımız var. Mesaj atıyorlar. Mutlaka biz sonucunu görelim. Fakat onun sonucunu bir sene sonra anca görebiliriz. Biz geçen yıl yaptığımız havai daldırma yöntemi. Biz ağacında dalında köklendirme diye hitap edelim. Havai daldırma bize biraz uzak. Şu şekil bu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Daha iyi anlarsınız. Bakın. Şunu bir dakika çıkarayım. Şimdi şu gövde bakın. Şöyle bakın. İzlerseniz kaç santim olduğunu. Bu ağaç iki buçuk santim, pardon iki buçuk metre civarında. Bakın. Şöyle. Bu geçen yıl yaptığımız e, dalında köklendirme. Bunu Aralık ayında, yani iki bin yirmi Aralık ayında e, saksıya aktardık. Yani e, şöyle iki buçuk ay falan oldu. Bugün Mart'ın on beşi. Mart'ın on beşi e, iki bin yirmi bir. Biz bunu iki buçuk ay önce e, saksılara aktardık. E, dalında köklendirmenin sonucu bu. Eğer ki tutmamış olsaydı iki buçuk ay oldu. Bu e, tarımdan anlayan arkadaşlar bilir. Daha görüyorsunuz canlı. Hatta ben size şöyle bir şey daha göstermek istiyorum. Ee, çiçekleri var. Bakın arkadaşlar. Şöyle parmağımla göstereceğim. Bakın. Görüyor musunuz? Şöyle. Bunlar yani dalında köklendirmenin sonucunda e, çiçek açmış ve e, boynuz olacak bunlar. Şu bak. Parmağımla gösteriyorum. Şu demek bu. Bu dal beş yaşında. Boynuz biliyorsunuz dört beş senede meyve veriyor. beş yaşında bir ağaç elde ediyorsunuz. Havai daldırma yöntemiyle. Yani dalında köklendirme. Bunları biz aktaralı daha önce de söylediğim gibi <clears throat> ortalama iki buçuk ay falan oldu. Gayet canlı. Şöyle bakın. Bundan arkadaşlar şu an bizde yüz ellinin üstünde var. Dalında köklendirme arkadaşlar. Tüm ağaçlar deneyebilirsiniz. Lütfen kendiniz bu işlemleri yapın ki şöyle şu ağaçlar arkadaşlar e, fidancılar da üç yüz lira, dört yüz lira, beş yüz lira. Ki insanlar haklı. Bunu emek çekiyorlar. E, uğraşıyorlar.
E, bunu yapması o kadar kolay değil. Yani e, büyük ağaca iki kişi uğraştım dese günlük minimum e, yapabileceği en fazla maksimum yapabileceği on beş, on beş tane e, dal uğraşmak gerekiyor. Tabii ki bu e, öyle dolduruver parçalayıver değil. Bunun yöntemleri var. Bu yöntemlerle e, uğraşmak hakikaten olağanüstü zor. Siz e, bulunduğunuz bölgelerde keçi boynuzu yani harnup, bazı dillerde harnup e, ağacı varsa dalında köklendirmeye kendiniz yapın ki büyük bir ağacınız olsun. Az önce gösterdim meyvesini. Eğer bilmeyen arkadaşlar varsa e, dalında köklendirmenin videosunu daha önce çektik. Tropikal Toprak YouTube sayfamızda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sonuç bunlar. Bakın bunlar aşı. Bunlar aşı. Bakın şunlar yabanı. Yabani yani. Şimdi ben e, bu sene buradan ya da X bir beğendiğim bir yerden aşılarını vuracağım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Kalınlığı ben şöyle kavramaya çalışacağım. Görün. Bak şu kadar kalın. Yani şu. Şu şekilde. Siz de aynı şekilde aynı yöntemi uygulayın. Ee, mutlaka ki olur. Ee, hani iki tane lazımsa üç tane yapın. Dört tanesini yapın ama mutlaka kendiniz yapın. Bu ağaçlar çok kıymetli. Keçi boynuzu arkadaşlar. Ee, yeni yeni daha kıymetinin ne olduğu, neye yaradığını eczaneye kadar giren bir e, meyve. Dolayısıyla e, siz de aynı yöntemi e, YouTube kanalımızda var. E, detaylı bir şekilde keçi boynuzuna e, dalında köklendirme nasıl yapılır, nasıl uygulanır, başka taktiklere de bakabilirsiniz. İlla ki bizim taktiklerle yapacağız diye bir şey yok. E, siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. E, bir işi yaparken inanın e, yapabilirim, kendinize güvendikten sonra o iş olur. Bakın biz bunu hiçbir şekilde e, anamızın karnında öğrenmedik. Daha sonradan edindiğimiz bilgilerle beraber e, sonucu bu hale getirdik. Siz de aynı şekilde e, bu sonucu elde edebilmeniz gayet e, basit. E, kendinize güvenin. Kendi ağacınızı bir an önce kendiniz köklendirin. Çok basit bir şey. Arkadaşlar e, şey çok önemli. E, işte boynuz ağacı denilir. Hani taşın içine olur. Değil arkadaşlar. E, bu da aynı e, gübre ister, keçi gübresi ister, güzel bir toprak ister e, vesaire. E, hiçbir ağaç arkadaşlar, hiçbir ağaç e, işte şeyde olur, işte öyle olur, e, dağda oluyor ya. E, dolayısıyla e, her koşulda olur diye bir şey yok. E, bunu aldanmayın. Her ağaç bakım ister. Her ağaç. Bugün harnup da bakım ister. E, mantiriç dediğimiz bizim e, tabirimizle e, kaktüs.
E, o da bakım ister. Onun da aynı zamanda videolarını çekeceğiz. Ekim videoları vesaire. E, onu da kanalımızdan takip edebilirsiniz. YouTube kanalımızda arkadaşlar bir sürü videolar var. Oradan bilgileri edinebilirsiniz. Birçok arkadaşlar e, dalında köklendirme, harnup, boynuz, keçi boynuzunun dalında köklendirme sonucunu görmek istediğinden dolayı ben bir sene beklememekten daha önceki yaptığımız ve saksıya aktardığımız e, ağaçları göstermek istedim. E, buradan bilgi edinebilir ama seneye e, Kasım Aralık gibi Allah izin verirse e, o yaptığımız dalında köklendirmenin sonuçlarını da mutlaka ki video olarak yayınlayacağız ki oluşumu görün. O örümcek ağı gibi e, oluşan kökleri görün. E, ve e, siz de o, bunu yapmaya karar vereceksiniz arkadaşlar. Bakın. Ya, koca ağaç mutlaka ki yapın. Mutlaka ki. Bakın şurada küçük bir tane daha var. Biz boy boy elimizde olan e, ağaçlardan geliştirdiğimiz şeyler. Siz de kendi ağacınızı arkadaşlar e, çabaklandırın. Dalında çabaklandırın. E, büyük bir ağaç elde edin. Ve meyvesini yiyin inşallah. E, kendinize güvenin. Hepsi olur. Hepsini yapabilirsiniz. Yapılamayacak hiçbir şey yok. Dediğim gibi YouTube kanalımızdan e, dalında köklendirme var. Oradan bakarsanız e, bunları başarabilirsiniz. Başaramayacak bir şey yok daha doğrusu. Bu şey değil. E, yani olağanüstü yaratılmış bir şey değil. E, Allah'ın e, verdiği bir ağaç. E, meyvelerinde vitaminler var. E, dolayısıyla bu da bizim işimize yaradığından dolayı çoğaltıyoruz, aşılıyoruz vesaire. Arkadaşlar e, kendi köklendirmenizi yaptığınız ağacın meyvesini Allah yemek nasip etsin. E, herkese hoşça kalın.